Selam arkadaşlar, ben Serdar. Kanalımda herkes beni mobil oyunlar hakkında çektiğim videolarıyla bilir. Ama ilk kanalı kurduğum zamanlarda mobil M M O R P G oyunlar hakkında videolar hazırlıyordum. Eskisi kadar çok olmasa da ara ara bu tarz videolar hazırlamaya devam ediyorum. Bugün de dünyada en çok oynanan mobil M M O R P G oyunlardan on tanesini derledim. İzlemek isterseniz Türklerin en çok oynadığı mobil M M O R P G oyunlar ile ilgili de bir video hazırlamıştım. Onu da açıklama kısmına bırakıyorum. Hadi sıradan oyunlara göz atmaya başlayalım. İlk oyunumuz Odin Valhalla Rising, Lionheart Studio tarafından geliştirilen ve Black Desert Online'dan tanıdığımız Kakao Games tarafından yayınlanan açık dünya cross platform bir oyun. Benim de çok sevdiğim İskandinav mitolojisinden esinlenerek geliştirildi. İçerisinde bol bol İskandinav mitolojisinde yer alan tanrılar ve yaratıklar var. Gerçekten inanılmaz büyük bir açık dünyanın yanında sağlam temelleri olan raid ve dungeon sistemi sunuyor. Ama doğruyu söylemek gerekirse beklediğim kadar yenilikçi özelliklere sahip bir oyun olmadı. Klasik sınıfların yanı sıra mobil içinde geliştirildiği için bilgisayar standartlarında bir M M O R P G'ye göre yetersiz özelliklere sahip. Özellikle animasyonlar ve oynanış dinamikleri oyunu üst seviye bir M M O R P G olmaktan alıkoyuyor. Odin Valhalla Rising şu an için Kore'de ve Tayvan'da tam sürüm olarak oynanabilir durumda. Yüksek ihtimal bu yılın sonlarına doğru global betaları da açılabilir. V P N ve farklı yöntemlerle şu anda oynamanız mümkün. İkinci oyunumuz Chimeraland, Tencent Games'in yeni global firması Level Infinite tarafından geliştirilen ve yayınlanan bir yapım. Alışık olduğumuz mobil M M O R P G oyunlarının aksine kesintisiz büyük bir açık dünyaya sahip. Klasik M M O R P G dinamiklerinin yanı sıra hayatta kalma unsurlarıyla ön plana çıkıyor. Örneğin oyunda kendi evlerinizi en ince ayrıntısına kadar inşa edebiliyorsunuz. Bir diğer ilginç tarafı da karakter oluşturma ekranı. Balık adamdan kurt adama, hatta koyun görünümlü bir karaktere kadar çok geniş ve farklı seçenekler mevcut. Daha önce böyle bir şey görmedim. Klasik M M O R P G oyuncularının hoşuna gitmeyen bir diğer özellik de sabit bir sınıf yok. Kullandığınız silah ve yeteneklerine göre hızlı geçişler yaparak oynayabilirsiniz. Bu her ne kadar bazen benim de hoşuma gitmese de büyük bir özgürlük olduğunu kabul edebilirim. Chimeraland Cross olarak P C'den ve mobilden oynanabiliyor. P C tarafı biraz emülatör havası verse de sorunsuz çalışıyor. TapTap üzerinden global versiyonunu indirip oynayabilirsiniz ama indirmeden önce hazırladığım Chimeraland videolarını izlemeyi unutmayın çünkü bazı problemler de mevcut. Açıklama kısmına videoları ekledim. Üçüncü popüler oyunumuz da Sword Art Online Black Swordsman Ice. Avrupa ve Amerika'da yeni yeni oyunlarını görmeye başladığımız Çin'in popüler geliştiricisi Bilibili Games tarafından geliştirildi. Bilmeyenler için S A O Integral Factor isimli bir önceki versiyonu da mevcut. Tasarım olarak Integral Factor'e benzese de daha yenilikçi ve daha hızlı çalışıyor. Oyundan önce bence animeyi konuşmamız lazım. İlk sezonu hariç diğer sezonlar çok kötü. Hala izlemeye başlayacak olanlar varsa ben uyarayım. İlk sezonun Tadını vermiyor. Şimdi hemen oyuna dönelim. Animeden bol bol esinlenen bu yapım klasik M M O R P G özelliklerinin yanı sıra Çinlilerin çok sevdiği gacha sistemine sahip. Genel M M O R P G özelliklerini incelediğimiz zaman Raid ve Dungeon sistemi mevcut. P V P olarak ise arena sistemi var. Onun haricinde benim çok ilgimi çeken bir oyun değil. Ama Çinliler ve Asyalılar bu tarz anime yapımlarına bayılır. Dördüncü oyunumuz One Piece Burning Wheel, Nebula Joy firması tarafından geliştirilen sıra tabanlı bir M M O R P G. Listedeki tek sıra tabanlı M M O R P G. Gerçekten çıktığı ilk günden bu yana çok fazla oyuncu sayısına ulaştı ve Asyalıların sıra tabanlı sistemi ne kadar sevdiğini kanıtladı. Oyunun bu denli sevilmesinin en büyük sebebi tabii ki de One Piece gibi bir yapımın üzerine kurulması. One Piece'in de dünya çapındaki popülaritesi ortada. Genel anlamda oyunun üzerinde durulacak pek bir şey yok. One Piece evreninde geçen olaylar ve kahramanlar mevcut. Bu kahramanlardan oluşan takımlar oluşturup oyuncular ile veya oyun içi hikayeye bağlı düşmanlar ile savaşabiliyoruz. Ve tabii ki gacha sistemi de en önemli etken. Beşinci oyunumuz Mir dört, Koreli geliştirici WeMade tarafından yayınlandı. Kore'de ve globalde olduğu kadar ülkemizde de popüler bir oyun. Bu oyunu popüler yapan en önemli unsur N F T ve blockchain yoluyla para kazandırması. Ben de Mir dört ile nasıl para kazanabileceğinizi anlattığım bir video hazırladım. Yine onu da açıklama kısmına bırakıyorum. Genel anlamda Mir dört klasik M M O R P G sınıflarından oluşan ve oto oynanışın normal oynanışta etkili olduğu bir oyun. Grafiksel anlamda muazzam değil ama kesinlikle kötü de değil. Yine bilgisayarla cross oynanıyor. Yalnız bu oyunun büyük bir sorunu var. Para kazanma imkanı sunduğu için çok fazla bot hesap açılıyor. Bu da oyunu oyun oynamak için oynayanların biraz moralini bozmasına neden oluyor. Her ne kadar bu hesaplar engellense de maalesef karşılaşmanız muhtemel. P V E sistemi boss savaşları, dungeon ve raidlerden oluşuyor. P V P sistemi de ağırlıklı olarak arenada dönüyor. Altıncı oyunumuz Black Desert Mobile. Pearl Abyss tarafından geliştirilen ve bilgisayar versiyonu Black Desert Online'dan farklı bir yapım. Tabi özellikleri ve oynanış dinamikleri benziyor ama cross platform değil. Aslında bu saçma bilgileri vermek biraz kötü oldu. Çünkü zaten uzun süredir de ülkemizin en sevilen mobil M M O R P G oyunlarından biri. Bilgisayardaki Black Desert Online ile benzeyen en önemli noktası oyuna eklenen sınıfların eş zamanlıya yakın gidiyor olması. Şimdi oyunun sevmediğim çok fazla yönü var ama söylediğim zaman yorumlarda bazen fanboylar dolabiliyor. Ben yine de başlamak isteyenlere aktarayım. Öncelikle oyunu düşük sistem özelliklerine sahip bir telefonla veya orta seviye bir telefonla oynayacak olanlar iyi bir deneyim yaşayamaz. Çünkü ayarlar düşünce efektler ve ekran çok fazla bulanıklaşıyor. Onun haricinde izometrik açıdan oynanan bir oyuna göre yetenek animasyonları aşırı parlak. Bir iki yetenek kullandıktan sonra karakteri zor görüyorsunuz ama genel M M O R P G özelliklerine baktığımız zaman iyi bir yapım. Yedinci oyunumuz Moonlight Blade Mobile, Tencent Games tarafından geliştirilen Çin stili bir yapım. Çin stili sevenler elbet vardır ama beni açmıyor artık abi. Gerçekten çok fazla oyun gördüğümden midir nedir bilmem, beni sarmıyor. Oyunun Çin stili olmasının dışında güzel özellikleri var tabi. Örneğin gerçekten güzel ve canlı bir açık dünyası var. Veya karakter yaratma özelliklerinin gelişmiş olması yine artı özelliklerinden sayılabilir. Ama beni etkileyen asıl nokta oyunun çok iyi optimize edilmiş olması ve açık dünya etkileşiminin yüksek olması. Yani görevlerde ilerlerken dünyayı karış karış geziyoruz. Saldırı animasyonları, yetenek animasyonları oldukça iyi. Baktığınız zaman büyük bütçeli bir yapım olduğunu gösteriyor. Ama şu an için sadece Çin'de oynanıyor. Yakın zamanda Avrupa'ya veya Amerika'ya gelmesini beklemiyorum. sekizinci oyunumuz Grand Saga Nexon'un alt firması olan Npixel tarafından geliştirilen açık dünya bir mobil M M O R P G. Mobil M M O R P G dedim ama Koreli firmalardan alışık olduğumuz cross platform desteği yine mevcut. Bu oyunu şu an için aktif olarak oynayabildiğimiz Genshin Impact'in M M O R P G hali gibi düşünebilirsiniz. Gacha mantığına sahip bir sınıf sistemi var ve tek sınıf ile değil üç sınıf arasında hızlı geçişler yaparak oynayabiliyoruz. Benim en çok beklediğim M M O R P G oyunlardan birisi. Kore versiyonunu oynadım, gerçekten zevk aldım ama bu oyunda en azından ilerisi için birazcık İngilizce lazım. Korece belli bir seviyeye kadar gidiyor ama oynadığınız en garip özelliklere sahip M M O R P G olabilir. Oyun içerisinde farklı mini oyunlarında bulunmasından tutun bir anda bazı görevlerde sıra tabanlı savaş sistemi bile işin içine giriyor. Şu an için Kore'de ve Japonya'da tam sürüm olarak oynanabiliyor. Yine V P N ve farklı yöntemlerle oynamanız mümkün. Dokuzuncu önerimiz Tower of Fantasy Hotto Studio isimli Çinli geliştirici tarafından tasarlandı. Şimdi hep beraber yorumlarda Hotto Studio'ya iyi dileklerimizi iletiyoruz. Çünkü güzelim oyunu ilk etaplarda globale çıkartacaklarını söylemişlerdi. Sonra Çin'de yayınlanınca öyle bir planımız yok denildi. Yani en azından bu sene bu oyunu globalde görmemiz mümkün değil gibi duruyor. Tower of Fantasy cross platform özelliğine sahip tamamen açık dünya olarak dizayn edilmiş bir yapım. Gacha M M O R P G özelliklerinin ağır bastığını net bir şekilde söyleyebilirim. Ayrıntılı bilgi almak için Tower of Fantasy için hazırladığım videoyu açıklama kısmına bırakıyorum. Oyunun en sevdiğim yönü farklı silah türlerine göre sınıfların oluşması ve üstelik iki farklı silah ile oynayarak farklı kombinasyonlar yapabiliyorsunuz. Bu da fazlasıyla oyun çeşitliliğini arttırıyor. Şu an için Tower of Fantasy'yi oynamanın en iyi yolu sahte Çin kimlik kartlarını kullanmak. Bu videomuzun sponsoru ve hazırlarken kullandığım Monster Tulpar T beş ve yirmi nokta üç nokta bir Gaming Notebook benim gibi içerik üreticileri için de ideal bir ürün. İster YouTube videolarınızı i yedi on birinci nesil işlemcinin gücüyle montajlayın, isterseniz R T X üç bin altmış ekran kartı ve altmış dört gigabayta kadar arttırılabilen RAM'i ile her türlü oyunu oynayın. yüz kırk dört hertz Full H D ekranı da hem oyun deneyiminizi hem de iş deneyiminizi en iyi hale getirir. Şimdi Monster Notebook nedir? Bundan bahsedelim. Oyun bilgisayarı dendiğinde ilk akla gelen marka tabii ki Monster Notebook. Bugün size Monster Notebook hakkında bilmediklerinizi anlatacağım. Monster Notebook sadece oyun bilgisayarı mı üretir? İster rekabetten keyif alan bir oyuncu, ister mimar, mühendis ya da yazılımcı olun ya da bambaşka bir profesyonellikle uğraşın.
Monster Notebook'ta size göre bir notebook ve aksesuar var. Monster Notebook'ta ömür boyu ücretsiz bakım garantisi olduğunu biliyor muydunuz? Monster Notebook satın alımdan sonra da desteğini hiçbir zaman kesmiyor. Bilgisayarınızın ilk günkü performansını korumak için bakımını ömür boyu ücretsiz bakım servisiyle garanti altına alıyor. Bu servis kapsamında senede iki defa bilgisayarınızın bakımı yapılması için Monster Notebook yetkili servisine getirebilir ya da ücretsiz bir şekilde kargolayabilirsiniz. Üstelik bakım ve temizleme işleminde hiçbir ücret ödemezsiniz. Açıklamadaki linke tıklayarak ömür boyu bakım garantili Monster Notebook'ları inceleyip satın alabilirsiniz. onuncu ve listemizin son oyunu Blade and Soul iki, N C Soft tarafından geliştirilen ve Blade and Soul hayranları tarafından taşa tutulan bir yapım. Ama tüm bunlara rağmen global anlamda hatırı sayılır bir oyuncu kitlesi var. Çünkü Blade and Soul iki sadece mobil M M O R P G oyuncularının tercih edeceği bir yapıma dönüşmüş durumda. Siz de bilgisayardan daha önce Blade and Soul oynadıysanız bu oyunu oynamanın ne kadar zevksiz olacağını görürsünüz. Çünkü tamamen mobil cihazlar için dizayn edildiğinden dolayı N C Soft'un resmi emülatörü Purple üzerinden oynasanız dahi P C M M O R P G havası almanız mümkün değil. Hele ki ilk Blade and Soul'daki o hareketli oynanıştan eser yok. Ama grafiksel anlamda ilk Blade and Soul'dan çok daha iyi. Unreal Engine dört ile geliştirilip oyun motoru değişince biraz daha eli yüzü düzelmiş. İlk Blade and Soul'a Unreal Engine dört güncellemesi geldi ama ben yine de performans haricinde ciddi bir grafiksel değişim görmedim. Evet, güzel bir listenin daha sonuna geldik. Dünyada en çok oynanan on mobil M M O R P G bu şekilde. Bu liste globalde çok daha hızlı bir şekilde değişebilir. Kendi oynadığınız mobil M M O R P G oyunları yorumlara yazmayı unutmayın. Bana destek olmak için de abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Bir başka videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.